Sevgili çocuklar, balonları sayalım ve bulduğumuz sayıları yazalım. Burada kaç balon var? Sayalım. bir, iki, üç. Evet, üç balon var. Yazalım. üç. Burada kaç balon var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı balon var. Yazalım. altı. Burada kaç balon var? Sayalım. bir, iki, üç, dört. Evet, burada dört balon var. Yazalım. dört. Burada kaç balon var? Sayalım. bir, iki. Evet, iki balon var. Yazalım. iki. Burada kaç balon var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı balon var. Yazalım. altı. Burada kaç balon var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş balon var. Yazalım. beş. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın, balonları sayın ve bulduğunuz sayıları yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.